Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanal tanıtımı yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, Oyun Yurdum kanalına abone olmayı unutmayın. KM TikTok kanalına abone olmayı unutmayın. Zengin D kanalına abone olmayı unutmayın. Zevk Bahçem kanalına abone olmayı unutmayın. Game Bro kanalına abone olmayı unutmayın. Devrim Buzak kanalına abone olmayı unutmayın. Star Lord kanalına abone olmayı unutmayın. Eren Ay kanalına abone olmayı unutmayın. Osman Adamdimi kanalına abone olmayı unutmayın. Veysel BS kanalına abone olmayı unutmayın. Kaan Arda Denizer kanalına abone olmayı unutmayın. Alp Kaan Demirel kanalına abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlara bir şey yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.